İzmir Climbing Team kanalına hoş geldiniz. Videoları izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar. Rota kaynaklarda çıktığım ilk rotadır. Bu rotanın düz gidişi uzun boylulara göre de farklı çıkışları var. Benim gibi 1.70 boylarındaysanız en kolay çıkışı böyle. Hafif soldan, soldaki ve sağdaki ayakları kaçırmadan sol el slope, sağ el kaygan zemin. Rotanın basışları, tutuşları falan iyice mumlanmış, kayganlaşmış. İyi ayakkabıyla girin. Sol el sivri. Biraz dengeniz bozuluyor burada. Vücudunuzu hafif sola yatırın. Sağ el baş parmak takılan bir yeri var. Sağ el büyük cep. İçeride. Ayaklar sadece içeride var. Bozuk yapının orada. Sol el büyük cep. Sağ el biraz kötü bir tutuş. Sağ ayağı deliğe oturttuktan sonra rahatlıyorsunuz. Sol el arkada yan bir under var. Şu an iki el sette. Sağ el under burada kötü çeker veriyor ama biraz ayaklarınızı yükseltirseniz sağ elin çekeri çok iyi olacak. Hem vücut pozisyonunuz yukarıdaki dikey küçük crimp için daha iyi tutuş verecek. Sağ el büyük cep. Evet, burada solda bir ayak var. İyi. Biraz üstünde de kötü bir basış var. Ona basın ve yukarıya uzanabiliyorsunuz. Benden kısalar için biraz daha zor olacaktır bu hamle. Sağ el yukarıdan gelen dikey çatlakta cep. Sol el boboş. Sağ el gene dikey çatlakta cep. Daha sonra ayakları yükseltiyorsunuz. Rota bitiyor.